Bismillahirrahmanirrahim. İman kardeşliğinin gerektirdiği birbirimize karşı bilgilendirme, öğüt verme sorumluluğu hakkı hususunda İmam Gazali merhumun paylaştığı güzel vecizelerle sizlere sunmaya devam ediyoruz. Tabi burada şu ayetleri de, gerçi İmam Gazali bunları işaret etmemiş ama hepimiz biliyoruz ki Cenab-ı Hak Maide suresinin 2. ayeti celilesinde hepimize ve taavenu alel birri ve takva, Allah'ın razı olduğu iyilik özelliklerine sahip olma ve Allah'ın gazabından ve azabından korunma konusunda birbirinize yardımcı olunuz. Ve la taavenu alel ismi vel udvan, günahlar hususunda ve düşmanlık konusunda asla birbirinize arka çıkmayın, destek olmayın. Zariyat suresinin 55. ayeti celilesinde de fezekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin, Efendimiz'e hitaben bütün ümmeti Muhammed'e Cenab-ı Hak hatırlat. Evet. Fe inne zikra tenfa'ul müminin, hatırlatma müminlere fayda verir. Onun için hatırlatacağız. Hazreti Ömer radıyallahu an insanlara benim hatam var mı, kusurum var mı diye sorarmış. Ve sonra da bu konuda teşvik babında birbirine kusurunu hatırlatan kimselere Allah rahmet eylesin dermiş. Ve kendisi de soruyor. Mesela şöyle bir olayı naklediyor İmam Gazali merhum. Valilik görevinden dönen sahabiye diyor ki, ya Selman, benim için ne deniyor, ne konuşuyorlar? Benimle ilgili bir işaret ettikleri, dillendirdikleri bir hata, bir kusur var mı? O da özür diliyor. <laughs> Söylemek istemiyor. Fakat Hazreti Ömer radıyallahu anh söyle diyor. Söyle. O da diyor ki, diyorlar ki sabah ayrı, akşam ayrı iki elbise giyiyormuş. Yine diyorlar ki bir öğünde iki kap yemek yiyormuş. Evet. Hazreti Ömer radıyallahu anh bunları bıraktım diyor. Anında. Evet. Ben bunları bıraktım. Başka bir husus var mı ya Selman? Diyor. O da yok. Cevabını veriyor. Evet.
Biz öteye inanan insanlarız. Burada yapılan zerre ölçüsünde her hatanın mutlaka cezası var. Her isabetli hareketin de mükafatı var. Orada o cezalarla karşılaşmamak için birbirimize usulü dairesinde nasihatçı olmak, öğütçü olmak, hatırlatıcı olmak zorundayız. Tabi burada İmam bir önemli noktanın altını çiziyor. Diyor ki bir müminin hatasını ve kusurunu öğüt adına veya nasihat etme adına asla başkalarının yanında yapmayın. Evet, eğer siz bir insanı bu şekilde hitap etmeye kalkarsanız siz onu tezil etmiş, yani evet, onun toplum katındaki değerini düşürmeye çalışmış olursunuz. O bakımdan kesinlikle bir mümini bir başkasının yanında ona söylenmesi gereken ayıbını, kusurunu, hatasını dillendirmeyin diyor. Evet. Mesele terzil etmek değil, mesele tekmil etmek, kemale ulaştırmak. O bakımdan bu noktaya da dikkat etmek gerekiyor. Ve bunu söylerken de böyle asık suratlı, sert ifadelerle değil de gayet mülayim, tatlı bir dil, güler yüzle söylemek lazım. Bir sultan nasihat istiyor ve bir zat da ona nasihat veriyor ama çok sert konuşuyor. Dinliyor, dinliyor, dinliyor. Bitti mi efendim diyor, sözleriniz bitti diyor. Allah diyor, benden daha hakirine, daha kötüsüne, senden daha iyilerini gönderirken, evet, onlara karşı yumuşak konuşun, sert konuşmayın buyuruyor diyor. Evet. Rabbim gereği gibi hareket edenlerden eylesin.